But if you need me, let me know.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Adopt Me oynuyoruz. Ben bu oyuna daha yeni başladığım için biraz noob olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. iki bin iki yüz kırk iki param var. İki gün önce başladım bu oyuna arkadaşlar. Onun için biraz, yani yeni başlayanlara göre çok ama e, bu oyunu bir yıl falan oynayanlara göre az arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Adopt Me'de e, V I P server'la free arkadaşlar. Ben de aldım. Açıklamada, açıklamadaki linke koyarım arkadaşlar. Oradan girersiniz. Sizde bedava gözüküyor mu bilmiyorum. Neyse. Evet. Bu arada petlerimi göstereyim size arkadaşlar. Bu var. Bu var. Arkadaşlarımın verdiği şu var. Evet, bir tane de iki tane de şeylerim var arkadaşlar. Binelim. Arkadaşım da gelsin. Bu arada arkadaşımla birlikteyim. Ee, bu arabayı o bana aldı arkadaşlar. Petlerimizi çıkaralım. Şöyle. Çıkardım arkadaşlar. Birazdan e, şöyle biraz oyun oynayalım. Top nereye kaçtı lan? Evet. Şöyle. Bu arada arkadaşlar okul olduğundan çok e, video çekemiyorum. Onun için özür dilerim. Bu arada altmış sekiz aboneyiz. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem azdır arkadaşlar size. Yani buralara kadar gelmemiz, yüz abone bile olursak, e, yüz abone olursak facecam'li videolar gelecek. Bilmiyorum gelecek mi? Açabilirsem arkadaşlar. Şöyle. Gel bakayım, gel gel gel. Vur vur vur. Vur, biz yeneceğiz. Evet. Şöyle daha e, petimden bir tane görev gelmedi. Yapınca para veriyor biliyorsunuzdur. Adopt Me oynayanlar. Şöyle. Biz niye deminden beri gol yapamıyoruz? Girdi. Nasıl girmedi? Girmedi. Nasıl oldu bu? Neden orada kalıyorsun sen? Nasıl girmiyor anlamıyorum ki arkadaşlar. Şöyle kucağıma almak istiyorum petimi. Pardon, alamıyorum. Aldım. Evet. Bu arada hiçbir şey açık değil. Video kasmasın diye arkadaşlar. Sizin için bir video çekiyorum. Bir like'ınızı ve bir abonenizi eksik etmeyin arkadaşlar. Evet, neyse biz gezelim. Şöyle.
Evet. Şöyle. Bu arada arkadaşlar benim karakterim böyle değil. Oyundan değiştirdim. Adopt Me oynayanlar bilir. Şuradan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle. Şuradan kanat falan da takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arabam güzel mi? bin sekiz yüz para. Arkadaşım aldı. Sizce güzel mi? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu videoya Arkadaşlar bu videoya on üç like on üç like falan gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. Gelmezse de size getiririm. Bu, bu arada burada kaldık biz neden? Neyse. Sıkıntı oldu orada. Biz yeni arabamızı çıkartalım şuradan arkadaşlar. Evet. Sizin için video atıyorum. Okulda var arkadaşlar. Yani bu video on üç like gelirse devamını getireceğim. Çok konuşmayayım arkadaşlar. Sizi rahatsız etmek istemiyorum. Biz de kampa gidelim. Şöyle kamp yapalım biraz. Arkadaşımın arabası spor araba ve benden hızlı gidiyor. Benimki neden yavaş gidiyor? Onu trade'de vermişler. Bana söyledi hep. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Aşağıda linkini vereceğim. Katılabilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Gidelim. Arkadaşımın Discord sunucusu da var. Onu da aşağıda linkini vereceğim. Açıldı dediğim gibi Discord sunucum. Ee, onun da linkini vereceğim. Arkadaşımın da. İkisine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hem daha e, bu YouTube kanalını e, bir yıl önce mi kurmuştum arkadaşlar. Küçükken tabii ki. O videolarım gizli galiba. Siz görmüyorsunuz ya da e, görüyorsunuzdur. İzlemeyin arkadaşlar. Çaktırmayın. Neyse biz böyle geziyoruz da ben kampa nasıl gideceğim? Bir kere de şuradan dönelim bakalım. Neyse biz parka gidelim. Bu arada bana neden görev vermiyor şu an? Bana şu an neden görev vermiyor? Bana şu an hiç görev vermiyor nedense. Oha, arabayı da zıpladık. Lan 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 lan. Abi gittik gittik gittik. Tamam tamam hadi. Niye böylesin abi ya? Neyse.
Arkadaşlar R ile bırakıyorduk. Şöyle biraz gezelim değil mi? Bu arada bu karakterim nasıl olmuş yorumlara yazın. Oyundan yaptım tabii ki. Aslında karakterim ee, çok da güzel değil arkadaşlar. Ben fakirim. Ben fakirim arkadaşlar. Ben fakirim. Ben fakirim. Neyse arkadaşlar. Çok şey yaptık tabii ki. Şöyle burada ne varmış? Burada okula gidelim biraz. Şurada okul da var. Üstünde zil var. Ben daha bu oyunu yeni öğreniyorum. Neden hiç bize görev vermedi ki? Şuradan su içilsek. Şuradan. Bana hiç görev vermiyor. Nedense. Aha verdi. Uykusu geldi. Şuralara yatıralım arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşımın şeyi var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu oyunu hiç sevmiyordum arkadaşlar. Eğlenceli değil diyordum ama oynayınca e, eğlenceli olduğunu anladım. Siz de oynayabilirsiniz. Aşağı V I P server linkini koyacağım. Aslında siz de V I P server linki alabilirsiniz. Bedava bende gözüküyor. Sizde öyle gözüküyorsa alabilirsiniz arkadaşlar. Sizin kararınız. Neyse. Başka görev varsa bakalım. Bu arada arkada neden, neden müzik yok dersiniz arkadaşlar. Bu videoyu böyle çekmek istedim. Onun için kusura bakmayın. Neyse şuradan arabamızı alalım. Tekrardan. Ve arkadaşım da binsin şöyle. Bu arada ben şunu bir alayım. Neden gitmiyor? Bug mu oldu şu an? Aynen. Bu arada arkadaşımın arabası da bu. Bayağı güzelmiş. Ama bin iki yüz T L falan galiba. Bilmiyorum. Petlerimi göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bana e, Roblox'tan arkadaşlık isteği atar, atarsınız ve yorumlara e, Roblox isminizi yazarsınız. Ben arkadaşlık atıyorum. Kabul ederseniz edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun için e, yorumlara Roblox isminizi, isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada video kaç dakika oldu? Ben ona bakmak istiyorum. iki dakika olmuş. Yani ben videoyu kesiyorum onun için. Şöyle yine zıplayalım. Evet yine araba yamulmasa güzel olacak. Yine araba yamuldu. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Yine arabamızı çıkartalım. Evet.
Şunu alalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Arkadaşlar shift lock kullanıyorum. Shift lock'lu araba. Bu arada Tower of Hell videoları da gelecek. Bu video on üç like geçerse jailbreak videosu gelecek arkadaşlar. Hem jail bu video on üç like geçerse hem jailbreak hem Tower of Hell hem de bunun devamı gelecek arkadaşlar. Sizin için bu kadar video çekiyorum. Bir like'ınızı eksik etmeyin dediğim gibi. Şöyle evimize gidelim. Banyosu geldi arkadaşlar. Ee, biraz kokuyor tabii ki. Şöyle gidelim. Şöyle banyosunu yaptıralım. Evet. Uyuma vakti ne zaman gelecek? Bu arada bayağı iyi, iyi para veriyor arkadaşlar. Mesela kasabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bin abone olduğumuzda galiba oluruz ama iki yıl sonra kaliteli videolar gelecek. Onun için bayağı kaliteli videolar gelecek iki yıl sonra. iki yılı bekleyin arkadaşlar. O iki yıl sonra bayağı kaliteli videolar gelecek. Hiç kasmayacak. Ee, okula gideceğiz değil mi? Evet, şuradaydı okul. Şöyle ne taraftaydı? Şu taraftaydı. Oha, ben niye tıklıyorum? Aynen. Burada petimi de alayım. Şöyle okula gidelim arkadaşlar. Ve neredeydi? Neyse, okulda oluyor şu an. Burayı yazalım ki. Elma aldık. Verelim e, şeyimize. Şöyle evet. Yesin bunu. Biraz karnı doysun hayvanımızın arkadaşlar. Aç bırakmayalım değil mi? Birazdan gezme vakti olacak. Bu niye benim peşimden geliyor? Şöyle burayı yazalım ki. Artı. Artı yazamıyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü artıya tıklarsam video gider. Neden biliyor musunuz? Çünkü artıyla e, başlatma tuşunu koydum. Kısa yol tuşu yani. Onun için gider arkadaşlar. Evet. Okulu da bitti. Şöyle gidelim. Evet, arabamıza binelim.
Şöyle. Aslında burada da şey oturması lazım ama arkadaşım gelecek diye ben kucağıma alıyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Kaza oluyor burada. Yardım edin. Neyse gezelim biz. Arkadaşlar yarın da video gelecek tabii ki. Böyle Adopt Me videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın dediğim gibi. Çok uzattım. Neyse okula gideceğiz yine. Okulda sular bedava. Taktiğini vermiş olayım. Oradan gidip almayın arkadaşlar. Hem paranız gitmez hem de para kasarsınız. Burada sular bedava bilen vardır Adopt Me oynayanlar. Biliyordur. Bazıları bilmiyordur tabii ki. Ben de dedim ki Adopt Me videosu çekeyim arkadaşlar. Herkes oynuyordu. Ben de bir çekeyim dedim web serverda ve buna kaç like gelecek bakalım. Şöyle. Mesela bu kaliteli bir video olsa beğenirdiniz ama arkadaşlar lütfen beğenin. Evet, oyunumuz şöyle. Gidelim. Burada biraz top oynayalım. Şöyle arabayla niye girdik biz buraya? Görevliler kızacak. Hup. O gole bak. Şöyle. Şöyle arkadaşlar gidelim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Ee, okula gideyim size bir tane bug göstereceğim ama bende oluyor mu bilmiyorum. Ee, bir bakayım. Şu okula gidelim mi? Şöyle gidelim. Okulda bir tane bug göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane. Arkadaşlar şimdi buraya oturuyorsunuz. Buradan ee, petimizi koyalım. Petinizi çıkarıyorsunuz, dolaşmaya başlıyor dolar ama ben de neden dolaşmıyor onu bilmiyorum. Neyse. Şöyle okuldan çıkalım. Şöyle gidelim, biraz da gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video çok konuşmak istemiyorum. Sizi rahatsız etmek istemiyorum. Onun için çok konuşmayacağım. Vuralım. Gol mü? Gol. Arkadan hop.
Hop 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 hop. Gidelim. Arkadaşım da burada. Burada e, burada arabayla e, futbol oynuyoruz. Çok güzel bir yöntem arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz Adopt Me'de. Arabanız varsa. Arkadaşlar petim arkadaşlar demin şey tuşuna elim değdi. Onun için video kapandı. Onun için özür dilerim. Ama birleştireceğim tabii ki. Neyse arkadaşlar petim fazlalaşınca falan size vereceğim tabii ki. Çekiliş falan yaparım. Çıkana da veririm arkadaşlar. Şanslı olan kişiye falan. Şöyle gidelim. Bu arada benim petim niye görev vermedi ki? Şöyle gidelim, biraz gezelim. Evet, kampa gideceğiz. Kamp neredeydi? Kamp şurada. Gidelim hemen arkadaşlar. Şöyle. Uykusu da geldi. Tam da burada. Burada uyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle bir bug var arkadaşlar. Buraya girmeniz için para ödemeniz gerekmiyor şöyle. Buraya tıklıyorsunuz. Şöyle giriyorsunuz arkadaşlar. Bu bir bug tabii ki. Şöyle ben neden yatıyorum? Şeyimin uykusu geldi. Şöyle yatsın arkadaşlar. Ben de şuraya yatayım. Uyuyalım arkadaşlar. Şöyle. Sabah olunca görüşürüz. Evet, sabah oldu gibi denilmez ama sabah olmadı. Ama biz uyandık. Tabii ki biraz oynayacağız. Acıkmış. Elma var mıydı bende? Arkadaşlar şöyle pizza varmış bende. Pizza vereyim yesin. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim ve yayınlayacağım. Akşam çekiyorum videoyu. Şöyle. Aksa, akşam şu an on bir. Akşam şu an on bir. Evet. Şöyle vuralım. Vuralım, gol olsun. Gol mü? Gol. Şöyle. Arkadaşlar bu videoları çekmek için çok uğraşıyorum. Ama emeğimi göremiyorum. Ama siz yaparsınız bu videoda değil mi arkadaşlar?
Mesela e, videoyu çekmiştim. O çok kötü kasmış. Size koymak istemedim öyle video. Bu da kasmaz inşallah. Ama bunu koyacağım. Bu kasmamıştır inşallah arkadaşlar. Şöyle. Bu arada araba nasıl yorumlara bekliyorum sizleri. Karakterim de nasıl olmuş yorumlara bekliyorum. Evet şöyle. Şöyle ne oluyor? Biz neden suyun içine girdik? Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Gidelim şöyle. Şunu şöyle yapalım. Kucağıma alayım. Bir dakika. Heh. yirmi T L verdi. Şöyle. Buraya gelsin. Aynen. Evet. Arkadaşım hala oyunda ve birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Biraz şeye gidelim arkadaşlar. Banyosu da gelmiş, şey de gelmiş. Gidelim. Bakalım. Şöyle niye niye biz buraya sıkıştık? Arkadaşlar durmadan araba değiştirmek zorundayım ya. Heh. Tam da hastane buradaymış. Ben niye bunu elime almıyorum ki? Aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle girelim. Aynen şuradan hasta olmuş hayvanımız. Arkadaşım da burada gördüğünüz gibi. Şöyle ben de koyayım. Hmm. Aynen. Şöyle ben de yanında oturayım. Susadı. Bir sürü görev verdi arkadaşlar. Bu kadar çok olacağını bilmiyordum ki. Neyse hemen yaparız biz bunları. Okulda var zaten su. Şeye de gideriz. Tamam yaparız arkadaşlar. Şurada zaten hemen okul var. Ben bunu bir dahaki binişimde kucağıma alacağım. Çünkü bu böyle zor oluyor. Şöyle arkadaşlar. Evet suyunu içsin bir susamış arkadaşlar. Tabii ki ben de susadım burada ama içemiyorum tabii ki. İçebilirim de aslında. Neyse. Evet biraz da yıkansın. Ve parka oynamaya götürelim.
Aslında ilk önce parka götürelim çünkü burada park hemen yakınımızdaymış. Şöyle burada inelim. Böyle oynasın biraz. Şuradan geçsin bakalım. Aferin. Ay. Bir de şunu yapsın. Arkadaşlar bakın. Gülücük attı bana. Ay seni yerim ben ya. Neyse. Şöyle. Böyle kucağıma aldım. Suya neden düştün sen ya? Neyse çıktık da. Burada e, biraz çıkmak zor olabilir. Neden oynamadın? Neden oynamadı şimdi? E, biz erken çıkmışız. Biz neden erken çıktık ya? Şöyle evet doluyor arkadaşlar. Şöyle. Başka oyunlar da var mesela. Salıncakta sallansın. Neyse. Bu kadar oyun yeter sana. Gidelim. Acıktı yine. Yemek verelim. Şöyle arkadaşlar, e, para kazanmak zor değil. Kazanırsınız ama biraz zor tabii ki. Çok görev veriyor arkadaşlar. Arabanın altına girdi. Ve şimdi yıkanma zamanı. Şunu bir alayım ben arkadaşlar. Kucağıma ve şuradan yine su sastı. Ama videoyu bitirmek istiyorum artık. Video biteceği için üzgünüm arkadaşlar. Şuradan. Ee, ben de yıkanacağım tabii. Ben de biraz terlemişim. Ben de yıkanacağım arkadaşlar. Hayvanım da kirlenmiş. Şu burada dursun. Ben de şuna bir gireyim duşa. Susa, susamış arkadaşlar. Su vermem lazım. Bu bunu içer mi? Arkadaşlar içerse ne mutlu bana da. Evet. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitirme zamanı geldi. Şöyle. Gidelim.
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara e, Roblox isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle biraz gezdikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Gidelim. Gidelim arkadaşlar şöyle. Bu arada kayıtta mı? Aynen. Ee, neyse arkadaşlar bu videomuz neyse video bitirme zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle. Şunu da alayım. Evet, video bitirme zamanı geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay İsmail Baba ailesi. Takipte kalmayı unutmayın. Videolar gelecek. Bay bay arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.